İnsan doğuyor neyle? Saatle. Şu tarih şu saatte deniyor. Ama saat devamlı çalışıyor. Tik tak sesleri, günler, haftalar, aylar, yıllar devriliyor. Bir ömür geçiyor. Bakmışsın, yaşadığın kadar yaşıyorsun. Ben Deniz Astsubay Ortaokulu'ndan, Hazırlama Ortaokulu'ndan mezun oldum. Fakat okulda okurken, daha henüz ikinci sınıfa geçerken birinci sınıfın sonunda müzikle tanıştım. Bir tesadüf. Ve ben daha okulu bitirmeden bandoda çalmaya başladım. O zaman Türkçe repertuarım fazla yok. Bir iki İspanyolca söylüyorum, bir dost söylüyorum, kalbim bilmem. Ay ya diyorum şu aynalara söylesem mi? Hani hikayeyi de biliyorum, background'ı. Zeki Bey'e vermiş aynaları. Üç gün falan sabrettim. En sonunda hadi sıra sende falan deyince aynalara bir girdim. Zeki Bey böyle oldu. Kaldı. Parça bitti. Tıs yok etrafta. Bu parça nereden çıktı böyle bir şey? Zeki Bey böyle yaptı. Tam karşımda oturuyor. Biliyor musun dedi. Her şarkı dedi, herkese nasip olmaz dedi. Bu senin için yapılmış dedi. İşte onun büyüklüğü buradan geliyor.
Gerçekten. Siz hala sanıyorum ki bu Gazi ve Atatürk koşularında devam ediyorsunuz koşmaya.
Ben bütün e, sayısız Türkiye birinciliklerim var. Dediğiniz gibi doksan üçte de Balkan şampiyonu oldum.
Evet.
İzmir'de Atatürk Stadı'nda beş bin metrede. E, yurt içi, yurt dışı sayısız derecelerim var. E, bütün yaş gruplarının yani şu ana kadar Türkiye birincisiyim. Tek şikayetim şu anda yaş grubunda adam kalmadı.
Bir şey var demek ki orada.